Arkadaşlar selamlar. Videoyu geçmeden önce çok ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Dünkü canlı yayınımıza gelenler zaten şu an deli gibi yapıyorlar bunu. Gelmeyenler için bu konuşmayı yapmak zorundayım. Şu an güzel bir çekiliş başlattık. Hesap çekilişi başlattık. Hesabımızda 40.000 kupa ve 39 tane karakter mevcut. 18 levelli bir hesap çekilişi yapıyoruz. 2 haftalık bir süreniz var. Yapmanız gerekenleri şu an ekranda yazıyorum ve bir yandan da anlatıyorum. Davut Kutlu kanalına abone olmak, son paylaştığım bu video ile dahil son paylaştığım 15 videoyu beğenmek, 15 video Davut Kutlu yazıp kalp bırakmak, ondan sonra like'ları SS alıp o like attığınız 15 videoyu SS alıp bana Instagram'dan veyahut da Discord'dan ulaştırmanız ki bu şekilde kimin like atıp atmadığını, yorum atıp atmadığını kontrol edelim. Bu şartları yerine getirdikten sonra istediğiniz kadar hesap açıp yine bu şartları yerine getirebilirsiniz. Ne kadar fazla hesapla bu işlemleri yaparsanız arkadaşlar o kadar fazla çekilişe katılmış olursunuz ve kazanma şansınız artmış olur. Bazıları şu an 10 hesapla katıldı, bazıları 5 hesapla katıldı, bazıları hala da hesap açıp katılmaya devam ediyor. Ekstra olarak şunu da söyleyeyim, hemen videoya bırakacağım sizleri. Abi yeni hesap açtın, yine kanala abone oldun, yine son 15 videoya like atıp SS alıp bana Instagram'dan attın ve yine son 15 video Davut Kutlu yazıp kalp emojisiyle beraber yorum yaptın. Tamam. Ama bu 15 like'ı bana Instagram'dan atman lazım veyahut da Discord'dan atman lazım. Abi ben yeni hesap açtım. Instagram'dan sana 15 tane satmıştım. Sıkıntı yok. Yine farklı hesaptan attığın 15 like'ın SS'ini bana atman için yeni Instagram hesabı kurmana gerek yok. Zaten 15 tane ilk hesabının SS'ini bana atmıştın ya Instagram'dan. Altına diyeceksin ki abi bu da yeni açtığım hesabın 15 tane like SS'si. Ondan sonra aynı Instagram hesabından bana bu 15 like SS'ini daha yollarsan iki hesapla da bu şekilde çekilişe katılmış oluyorsun. Haberiniz olsun. Sormak istediklerinizi bu videonun altında bana sorabilirsiniz. Herkese şimdiden iyi seyirler. Yeni Zooba videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Evet, sizlerin çok istemiş olduğu ve anketlerde de %91'lik bir oylama sonucunda 1500 kişi arasından sıfırdan hesap aç serimize ilk adımımızı hep beraber atıyoruz ve ben yine Nix'i seçeceğim arkadaşlar. Hemen şöyle, ya burada şunu da söyleyeyim, bunu birçok kişi bilmiyor. Yeni hesap açanlar falan filan oluyor. Burada arkadaşlar bir şey yapmanıza gerek yok. Şöyle dükün üstüne tıklıyorsunuz. Sürekli tıklayın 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 tıklayın, hop. Eğitici otomatikmen tamamlanmış oluyor gençler. Sıfırdan bir hesap kurduk. Allah utandırmasın. Yapmamız gerekenlerin hepsini şurada hızlı bir şekilde yapalım. Müziği kapatalım. Ondan sonra ben bu hesabımı bağlamak istiyorum. Hemen ilk önce yapmamız gereken şey bu. Çünkü bunu yapmazsak hesabımızın ilerlemesi kaybolur arkadaşlar. Herkes bunu yapsın. Hemen şöyle bir bağlantı sağlıyorum ben. Evet, hesabımızı görmüş olduğunuz gibi Gmail'imize bağladık arkadaşlar. Farklı bir Gmail kurdum ve onun üzerine bağladım. Artık bu hesabı silsem bile arkadaşlar Gmail'e giriş yapar yapmaz bu hesap tekrardan benim önüme kullanıma hazır olarak çıkacaktır. Haberiniz olsun. Evet, şimdi hemen şöyle ismimizi değiştirelim. Her şeyi sıfırdan kuruyoruz. İsmimiz Kutlu Bey.
Kutlu Bey YT olsun. Bizim hem yan kanalın ismi hem de benim nickname'im oluyor aynı zamanda. Şurada bir tane boşluk fazla var. Tamam. Tamam. İsmimiz Kutlu Bey YT arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle bir bakalım. Her şey sıfır. Karakter öldürme sıfır. Uzun kazanma serisi sıfır. Kazanılan karşılaşma sıfır. Ve sadece bir tane Nix'imiz var 84 kupada. Yani şimdi burada yapmamız gereken ne biliyor musunuz öncelikle arkadaşlar? Bu seriyi iyi takip edin çünkü sıfırdan başlıyoruz. Etkinliklerimiz şu an mevcut değil çünkü 3. ligden itibaren mevcut olacak. Hemen ilk önce şöyle bir fiyatları kontrol etmek istiyorum. Yeni başlayanlara özel daha ucuz fiyatlara veriliyor. Mesela Ursula 669 TL, normalde bana 2000 TL teklife geliyordu. Burada görüyorsunuz yeni karakter açma, 97.500 mücevher artı efsanevi kasa falan. Baya böyle yeni başlayanları teşvik olaraktan baya baya bir kullanım sunuyorlar. Hemen şunları bir toplayalım gençler. Altınımız eksikmiş, şimdi kasarız. Evet, hazırsanız şuralarda bakayım, benim videolar gözükecektik. Aynen. Hazırsanız ilk maçımıza başlayacağız. Önce şuradaki bir sandığı açalım. Nix çıktı, hemen iki seviyeye atalım abi. Hadi lan bas. Heh. Bu seriyi iyi takip edin dediğim gibi. Çünkü arkadaşlar bu seride sizler gibi ben sıfırdan başlıyorum. Haberiniz olsun. Hadi ilk maçımıza da girelim. Evet, Volkan haritasında başlıyor maçımız. 35 kişi var. 48 kupa alacağız. Burada herkes benim gibi yeni başlamış kişiler. Tabii ki de bizim tecrübemiz çoğuna üstün gelecektir. Evet, burada sıfırdan başladık. Ya şimdi bana diyorsunuz ya abi işte karakter çıkartamıyorum. Ulan ikisi de ateş öldü lan. Abi karakter çıkartamıyorum, onu yapamıyorum, bunu yapamıyorum. Ne yapmam gerekiyor? Yapmanız gerekenler pes etmemek, devam etmek ve dirayetli olmak arkadaşlar. Biz anamızın karnındayken feromonla doğmadık. Oyunun en eskisiyiz diye boşa söylemiyoruz. Yani bizim feromonumuz olmasa bile biz her türlü hepsinin içinden geçecek düzeyde bir oyuncu olduğumuz için çok zorlanmayacağım. Karakterleri hızlı hızlı çıkartacağım ve şunun da size sözünü veriyorum. Video dışında bu hesaba hiç girmeyeceğim. Yani her şeyi beraber yapacağız. Etkinlik falan çok kasamayacağım. Çünkü dediğim gibi video dışında girmeyeceğim bu hesaba. Adam ilk önce bug seçmiş, hayatının yanlışını yapmış. Oyuncuları zaten görüyorsunuz. Çok tecrübesiz oyuncular olur ilk başlarda. Şu an ben onların gözünde hile gibi bir şeyim. Bu adam nasıl böyle oynuyor muhabbeti yapıyorlardır illaki. 3 seviye mesela. Gel lan buraya.
Lan nasıl kaçıyor? Ateş bile etmiyor ya. Tamam, şu sağlığı alalım. Şimdi ben bundan kaçarmış gibi yapayım. Peşime takılsın diye. Bir tane daha aktifini kullanmasını bekliyorum. Hadi. Tamam. Aynen, ilk maçımızı çok güzel bir şekilde, çok hızlı bir şekilde tamamladık. Şuradan kupalarımızı alıyoruz. Şu birincilik sandığımızı açmayı bırakalım. Şuradan da ödülümüz falan varmış. Bakın Dük geldi arkadaşlar. Ya bu muazzam bir şey ya. Ya baksanıza, direkt Dük veriyor size oyun. Yani ilk karakterinizi hemen buradan kupa yolundan alıyorsunuz. Bu gerçekten çok güzel bir şey. Evet, şimdi biraz da Dük'le oynayacağız. Dük'ün de hemen jetonunu çıkardık. Güzel. Şu Nix'in ödüllerini de alayım hemen hızlı bir şekilde. Para mara yatırma hiçbir şey yapmıyoruz. Burada tamamen emeklerle oynayacağız. Haberiniz olsun gençler. Şunları da hızlı hızlı açalım. Güzel. Dük'ü 2 seviye atacağız direkt. Harika oldu bu bizim için. Şöyle hemen ayrıntılar kısmından Dük'ümüzün de yükseltmesini yapalım. 2 seviye candır. Evet, Dük'ü de 2 seviyeye yükseltmiş olduk böylelikle. Şimdi hemen Dük'ü seçiyorum. Dük'le de birer maç gireyim. Bir yandan da tabii burada görevleri falan yapıyoruz. Bunları da alayım hızlı hızlı. Evet, girdik bakalım maçımıza neler olacak, neler bitecek. <clears throat> Yani şimdi adamın biri yazıyor ki abi 2 senedir oynuyorum karakter çıkmıyor. Abi etkinlik kas. Abi nasıl etkinlik kasayım? Abi kasman gerekiyor. Bak ben bir seviyeyim veyahut da 2 seviyeyim fark etmiyor. Şu an mesela kill al görevi olsa ben ne oldu? Az önce 8 kill falan aldım. 7-8 kill aldım. Hatta 2 tanesini de ateşe öldürdük. Onları da saysan 9 kill. 9 kill'de adam sana gitse 20 puan verse yani 180 puan almış olacaktın, anladın mı? Zaten bir girdiğim maçta en kötü 5 kill al. Yine işini görür abi. Görüyorsun, takır takır vur geç yapıyoruz. Kimseye eyvallahımız yok. Level olarak bizden yüksekler geliyor. Hiçbir şekilde bu engel değil yani onları öldürememize.
Görüyorsunuz, vur geç yapıyorum. Zaten arkadaşlar şöyle de bir şey var. Bu adamlar oyuna yeni başladığı için çok tecrübesiz. Siz en azından benim videolarımı izleyerekten de tecrübe kazanıyorsunuz. Yani bunlara ekstra bir güçle vuracaksınız. Yani bir tecrübeyle vuracaksınız. Adam şimdi ne yapıyor? Adamı öldürüyor. Sağlığını alıyor. Sağlığı zaten çok ufak bir gittiyse bile direkt sağlığını basıyor maksimum sağlık olsun diye. Yani çok botça oynuyorlar. Yeni başlıyorlar gerçek oyuncular ama botça oynuyorlar. Siz en azından beni izliyorsunuz, taktiklerimi kapıyorsunuz. Nerede kükreyebilirsiniz Duke oynuyorsanız. Nerede hangi silahla saldırmaya başlayabilirsiniz. Bunları gördüğünüz için çok tecrübeli oluyorsunuz o adam karşısında. Yani o bir seviyesi, siz de bir seviyeseniz onun bilgi birikimi de bir seviye ama sizin bilgi birikiminiz 10 seviye falan oluyor. Haliyle her türlü ona galip oluyorsunuz. Sadece biraz nerede ne yapacağınızı bilmeniz ve soğukkanlı olmanız gerekiyor. Bak Cahit Eymen, Türk kardeşimiz. Belki de bizim takipçimiz, belki de oyuna yeni başladı ama bilmiyor hiçbir şey. İşte bizi izlese öğrenecek, bir şeyler yapabilecek belki. Anladınız mı? Bak bu adam yine bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bunun yine bir az da olsa bir bilgi birikimi var. Ama yeterli değil. İkinci maçımızda böyle kazanmış olduk zaten. İkisinde de ilk girdiğimiz maçlarda tertemiz bir şekilde winimizi aldık. Bunlar ne diyor? 3. ligden itibaren. Yani hemen şöyle bir bakmak gerekirse arkadaşlar. Bu ne? Takım modu açıldı. Tamam. Bakmak gerekirse 300 kupada etkinliklerimiz açılacakmış. Hadi şöyle ikisiyle birer maç daha gireyim arkadaşlar. Böyle 16-17 dakikalık bir video olacak. Normalde 10-12 dakika arası falan çekiyordum ama neyse, herkesin severek izleyeceğini düşündüğüm şeyler olduğu için bu yeni başlama videosu çok da sıkıntı olmaz. Evet, başlıyoruz. Görüyorsunuz hep zaten farklı farklı karakterler var. Donna, Bruce, Buck, Milo, Jack, Nix, Duke. Ya ben de artistik yapıyor, oyun oynuyor. Öyle de lobiye gider. Ya ben bunları yapabiliyorsam hepiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Bak adam burada ufacık bir sağlığı gitmiş, az önce öldürdüğüm Jack. Direktmen suya gidiyor. Abi niye suya gidiyorsun? Bak Abdullah, bu da Türk. Mesela buradaki adamlar da bizi tanımıyor. Bizi tanısa çok rahat bu adamlarla mücadele edebilirler ama tanımamaları onların ayıbı. O yüzden kaybetmeye mahkumlar çoğu zaman.
Biz önümüze gelene vurup gönderiyoruz lobiye. Sizler dediğim gibi hesabınız varsa aynı benim yaptıklarımı yapın. Karakteri de kolay çıkaracaksınız. Karşınızda kolay kolay kimse de duramayacak. Haberiniz olsun. Görüyorsun bak, adam da iki seviye, ben de iki seviye. Adam sadece bana bir kere vurabildi. Başka da hiçbir şey yapamadı. Adamın iki sağlığını yedik. Direkt lobiye yolladık. Yani burada önemli olan şey tecrübe arkadaşlar. Para değil. Adam affedersiniz salak salak geziyor. Ne yapacağını bilmiyor. Bak iyi izle. Hem dondurdum hem tuzağa yakalattırdım. Zaten adam çaresiz bir şekilde bekliyor ölmeyi. Sağlık bile basmıyorum. Fark ediyorsunuzdur yani. Sağlıklarım hep iki şekilde duruyor yani. Evet, Dük'le mesela artı 50 kupayı daha cebimize koyduk arkadaşlar. Şuradan da sandığımızı açalım. Nix'le bir maç daha atalım. Ondan sonra bak tertemiz orman ayakkabımız da çıktı. Çok iyi. İyi ki de çıktı. Hemen şuradan Dük'ün ödüllerini de aldık. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Mağazadaki teklifler ilk zamanlar çok önemli. Şu bedava teklif falan oluyor ya, bunlar çok önemli. Parama kıyıyorum. Direkt Nix'i 3 seviye atmak için buradaki teklifi aldım. Bir kere alsam yeterli oluyor zaten arkadaşlar. Teklifi yitiriyoruz. Buradan hemen ayrıntılar kısmından bunu yükseltelim. Paramız yettiğince. Şunu da alalım. 10 numara 5 yıldız arkadaşlar. Bak bedava, bunu da açtık hatta. Evet, orada bir tane de bronz bir öğe açılacak. Ne verdi? Güzel çalay ayakkabısı. Severiz. Bunu alamıyoruz. Gerek de yok zaten. Hemen şu Nix'imizi seçelim. Şuraya hemen çal ayakkabımızı takalım. Tamamdır. Hadi Nix'e de son maçımız. Evet, Nix'le de son maçımız başlıyor arkadaşlar. Bu bölümde neler yaptığımızı bir toparlayacak olursak gençler. Dük karakterimizi açtık. 2 seviye yaptık. Nix zaten vardı. Onu da 3 seviye yükselttik ve Nix'e bir tane öğe çıkarttık. İkisine de çıkarttık. Nix'te öğeyi level atlattırdık. Bir dahaki bölümde neler yaparız? Dediğim gibi etkinlik nasıl kasılır? Ne yapmamız gerekiyor? Bunu test ederiz. Bunun üzerine dururuz. Size sadece söylemek istediğim şey şu. İnsanlardan kendinize pay biçin arkadaşlar. Yani şimdi nasıl ki atıyorum birimizin voleybol izlemek hobisiyken birisi futbola gitmek, birisi ne bileyim bilardo oynamak, birisi ne bileyim alışveriş yapmak. Herkesin kendine özel, kendine ait oluşturduğu hobileri var değil mi? Şimdi burada bak 5 seviye adam. Bak güzel dondurdu.
Ama oynamayı bilmiyor. Çalma kanka. Çaldı. Burada mesela şöyle özdeşleşebilirsiniz. 44 tane karakter var. Hepsinin kendine ait özellikleri mevcut arkadaşlar. Bütün karakterleri deneyeceksiniz. Bak 5 seviyeler falan da geliyor. Ben mesela denedim. En çok hoşuma giden, en çok Davut Kutlu'yu yani beni yansıtan karakter Nix olduğu için şu zamanlarda Nix oynamaya karar verdim. Çünkü ben yavaş seven bir karakter değilim. Vurkaç seven bir karakterim. Şimdi de burada da bu vurkaç'a en çok uyan karakterlerden biri Nix olduğu için kendimi bu konuda eğittim. Sana da 44 karakterden illa seni yansıtan bir karakter vardır. Önemli olan onu bulmak. Kimisi Buck çok sever. Kimisi mesela Molly çok sever. O sevdiğiniz karakteri bulduktan sonra onunla bir 30-40 maç girin. İyice karakterin her şeyine aşina olun. Tamam, bu karakter artık benim deyin. Ondan sonra zaten kastığınız etkinliklerle yeni yeni karakterler de çıkartacaksınız arkadaşlar. Atlamasına izin veriyorum. Tamam. Gitti bu. Ateş ölme. Tamam, bana öldü. Güzel. Adam bir vuruşta iki sağlığını yedim adamın. Onu da lobiye yolladıktan sonra zaten maçımızı çok temiz bir şekilde kazandık 10 kill'le. Evet. Dük'te de zaten oynamıştık. Yani bakın 3. lige de ulaşmış olduk. Çok seri, çok kolay bir şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi bir dahaki bölümde yani sıfırdan başlamanın ikinci bölümünde etkinlik kasma muhabbetlerini sizlere göstereceğim. Şunları da toplayayım. Bakın etkinlik zaten açıldı. Evet. Bu da 2 dakika sonra açılıyormuş. Şunları da toplayalım bir yandan. Daha bir tane varmış zaten. Evet, ilk videomuz böyle olsun arkadaşlar. Klan da açıldı. Klana sokmayacağım bunu. A450 kupada açılıyormuş. Sadece kendi ana klanıma götürürüm belki. Videomuz bu şekilde olsun arkadaşlar. Yavaştan sizlerle birlikte ben de gelişeceğim. Haberiniz olsun. Güzel şekilde vs atacağız. Ne bileyim etkinlik nasıl kasılır, karakter nasıl çıkartılır, bu konuları ele alacağız bu hesapta. O yüzden kanalımıza abone olmayı ve bizleri takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Ve şu an ekranın köşesindeki videolara tıklayarak çektiğimiz bir önceki videolara gidebilirsiniz. Ve çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimize de katılabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın. Bay bay.